Kadir Bey.
Aa, o ne?
Aa, vallahi nazar.
Sen ona ne kadar süt koydun ki o çorba taşta?
Bir bardak süt koydum, gerisine su koydum.
Kız sen onun altını kız.
Kaynamamıştı.
Kız sen İstanbul'un.
Neresindensin? Buna ne koyacağız buna?
Şimdi ben bunu şeye başlayacağım.
Güvecin patlıcanına.
Patlıcanıma. Evet, tapas her şekilde olur.
O zaman eti mi koyacağız onun içine?
Hemen etimi süzüp koyacağım.
Bence Rabia Hanım doğal biri.
Rabia'nın tavrı samimi geldi. Bence gayet doğal davranıyor.
Ben Rabia'nın naif olduğunu düşünmüyorum. Aslında çok sesli ve hırçın birisi olduğunu düşünüyorum. Ama burada kendini o şekilde göstermek istedi.
Keşke Şengüzel Hanım da onun kadar doğal olabilse.
Ben yeteri kadar doğalım. Ya benim gerçek hayatta da görseler böyle. Ama Seda Hanım'ı hiç gerçek hayattakıyla şimdikini kıyaslayamıyorum. Kamera önünde böyleyse gerçek hayatta düşünülemez.
Rabia abla sen çorbanın altını kapatmışsın.
Hayır, ben kapatmadım.
Kapalı.
Kadir Bey vallahi kıstım.
Kaçak göçek program çekiyor orada.
Hanımefendi lütfen dürüst olalım, objektif olun.
Hemen hızlıdan azıcık yapayım dedim.
Her nerede ne kadar yaşatılıyorsanız gösterin efendim.
Yani bari Rabia'cığım keşke tatlında bir el emeği yapabileceğin, ne bileyim şöyle elinle bir hamur açabileceğin, böyle daha uğraş isteyen bir tatlı seçseydin de tatlını bari kurtarsaydın.
Yani tatlısının çok bir emek olacağını düşünmüyorum. Normal pudingli bir pasta gibi bir şey yani.
Çırpmak için bir kap alabilir miyim?
Ne o?
Çok özür dilerim.
Çırpmak için yaratılmış. Ne oluyor be?
Az daha çikolata sosu üstüme dökülüyordu.
Ay Allah korusun, yanmayın.
Zaten tatlıydım, iyice tatlı olacaktım.
Yanmayın, yanmayın.
Kadir şuradaki prize tak canım.
Oh oldu.
İyi ki bana bu prizi gösterdin.
Vallahi oldu, bunu kapattım. Düdüklü 10 dakika oldu mu?
Olur olur.
Bal gibi olur.
Akan sular sularda durur. Taranım tım tım.
Şu krema mı?
Ekranların en neşeli programı En Hamarat Benim'e gelmek için neyi bekliyorsunuz?
Kremamızı koyuyoruz. Anlamam ki valla. Demin karbonata baktım, anlamadım.
Aşağıdaki numaralardan bizi arayın.
Kadir Bey kimle konuşuyorsunuz orada?
Şöyle bir tadına.
Seyircimle konuşuyorum da ses. Gelin diyorum, gelin.
Pudra şekerimi de koydum.
Çorbadan çok bir beklentim yok zaten. Havuçları haşlayacak muhtemelen. Blender'da geçirecek. Çok bir beklentim yok. Normal bir çorba.
Şengüzel Hanım'ın yaptığı çorba gibi hiçbir beklentim yok. Bebek mamasını önüme koyacak yine bugün.
Oh harika harika. Hepsini yetiştireceğim. Hepsi mosmor olacaklar Allah'ım. Oh ay ne güzel çırpıyorum. Mis mis.
Niye tek çırpıyorsun onu?
Yeter yeter, uğraşamam dedim Kadir Bey.
Ay bir hafta boyunca benim kabak çorbama bebek maması demedikleri kalmadı. Şeker demedikleri kalmadı. Bugün kalktılar havuç çorbası, şeker, bebek maması hepsini kendileri toplamış bence.
Rabia Hanım'ın çorbası için kap karıştır çorbası diyorum. Hepsini karıştırıp önümüze sunacak. Tatlı bir çorba olacağını düşünüyorum. Zaten beğenmedim.
Aa!
Ya bu ne? Bu çorbada var bir şey Kadir Bey ya.
Yine taştı.
Kadir Bey onu çekeceğim artık ben.
Kahretmesin. Kapattım altı. Ben bunu niye taştığını anladım.
Tamam.
Bazen olmuyor Kadir.
Ay olmuyor olur mu?
Uğursuzluk, uğursuzluk.
Olacak. Mecbur olacak.
Kapattım ben onun altını. Zaten blender'a çektim ben onu, pişti.
Tamam. Yeter artık zaten.
Yalnız güvecim, saksı kebabının iç harcı inanılmaz lezzetli görünüyor.
Şarjı lezzet.
Bence de Kadir'cim.
Dün Seda'nın içi kupkuruydu.
Şimdi
Ben Rabia Hanım'ın çok fazla misafir ağırlamadığını düşünüyorum. İki tane küçük çocuğu var diye sanırım onlara yaptığı yemekleri bize karşımıza çıkarttı.
Evde bence çocuklarından bunu Almış. Bir hafta tatil yapayım demiş. Gelmiş burada dinleniyor. Rabia için başka bir şey düşünemiyorum.
Bunları biraz daha böyle kurutup mu acaba ufalamamız gerekiyor?
Yok yok, böyle parça parça Kadir Bey. Vallahi.
Hafif orman meyvelerinin ekşiliği de gelecek yani üstüne.
Tabii çok güzel oluyor. Çünkü çikolatalı, bu çikolatası da tatlı ya.
Hadi bir an önce şunları ortadan kaldıralım.
Orman meyveleri harika oluyor.
Daha ekmek kızartacak. Bak adam senin için paramparça etti o kekleri.
Ekmek hemen olur. Allah razı olsun.
Ufalayayım mı üstüne o zaman?
Evet evet.
Halise'nin beni kıskandığını düşünüyorum. Benim hem bakımlı olup hem temizlik yapıp hem de güzel yemekler çıkarttığımı çok kıskandı.
Aslan, benden bugün son kez alabileceklerini al. Bir daha beni görmeyeceksin çünkü taklitler aslını yaşatır hayatım. Boşuna taklit yapıyorsun. Benden bir tane var, o da benim.
Vallahi iyi gidiyoruz Kadir. Böyle bir performans bekliyor muydun?
Gerçekten Rabia ben şuradan kalkıp şuraya oturamazsın diye düşünmüştüm.
Aa, ben çok şaşırdım.
Bakın sayın seyirciler, ön yargı ne kadar kötü bir şey.
Evet gerçekten kötü ama yapıyoruz bunu yani. Hepimizde var.
Şöyle.
İsteriz. Bazen insan tipinden bile etkileniyoruz. Diyoruz ki bu adam hırlı hırsıza benziyor, bir şey yapamaz. Halbuki adam okumuş etmiş.
Dış ses kaç dakikam kaldı?
Hanımefendiciğim, geri kalan süremiz 47 dakika.
Yetişir mi kız?
Süper, yetişecek, yetişecek, yetişecek.
Yetişir değil mi?
Yetişecek Kadir Bey, yetişecek.
Bismillahirrahmanirrahim.
Ne yapıyorsunuz siz orada?
Ben saksılarımı hallediyorum.
Saksıları tezgah burada doldursaydın.
Burada olmaz mı? Burada da olur.
Abla bunları atıyorum dolaba.
Vallahi çok sevinirim.
Madem bu ana yemeği seçtin, en azından patlıcanın o oyduğun kısmı iç tarafının güzel pişmiş olmasına, çok böyle aşırı kızarmamış olmasına dikkat etmen gerekiyor. İçini de lütfen dünkü gibi bol salçalı değil de biraz daha et tadını alabileceğimiz baharatları kullanmanı tavsiye ederim.
Saksı kebabını vasat olarak gördüm. Hiçbir şekilde ana yemek olarak göremiyorum. Ara sıcaksa olamazdı. Ya bir misafir menüsü kesinlikle değil zaten.
Bismillah.
<laughs> Ah, Allah razı olsun.
Ha? Tamam. Tamam Kadir. Tamam bitti bak. Oh. Ablamın her ihtiyacını karşılıyoruz burada.
Hadi arkadaşlar hızlanalım.
O zaman kek malzemeleri kalksın ortadan. Ana yemek girsin fırına.
Ana yemek.
Pilavımız gelsin ocağa haydi.
Haydi beyler haydi.
Gidelim haydi haydi. Gidelim haydi haydi. Haydi ablam.
Ay.
Canım ablam.
Saksı kebabı o kadar basit ki. Al patlıcanı 2 saniye koy yağı çıkart. İçine de bir tarafta kavur koy, bitti. Hiçbir şeysi yok yani saksı kebabının. Ha bir de pirinç pilavı koymuş yanına. O da kırmızı, domatesli. Balım yani senin o pilavı tek tek düşürme ihtimalin imkansız. Rabia'cığım umarım beni yanıltırsın ama bu menüyle nasıl yanılacağımı da düşünemiyorum yani.
Rabia Hanım ana yemeğinin eşlikçisi domatesli pilavını yapıyor. Tavuk suyuyla koyduğu pilavını karıştırıyor. Ara sıcaklardan tapas için kestiği ekmeklerini tavada tereyağla kızartıyor.
Rabia Hanım'ın domatesli pilavını iyi yapacağını düşünmüyorum. Lapa bir pilav önümüze çıkartacaktır. Zaten domatesli pilav riskli bir pilavdır. O yüzden iyi düşünmüyorum.
Domatesli pilav nedir ya?
Tapasa geçtik efendim.
Evet, tapas. Ekmeğimizi tereyağında az bir çevirdik lezzetlenmesi için.
Tamam içine emdi.
Ardından labnemizi sürüyoruz. Ondan sonra biraz kekik serpeceğim üstüne. Mantarlarını koyacağım ve ince ince birkaç dal yeşil soğan.
Yani üstünde mantarlar duracak. Direkt öyle servis edeceğiz.
Evet, direkt öyle böyle servis.
Kimisi bunu atıştırmalık dedi ama hanımefendinin cateringçi ablası olduğu için onlar ara sıcak olarak servis ediyorlarmış bunu.
Alakası yok. Alakası yok.
Ama çok lezzetli bir şeye benziyor.
Labne, tereyağlı ekmek, üstünde Mantar.
Lezzetli. Çok Lezzetli.
Mantar da istiridye mantarı yani.
Yani belki de şu anda bir börek olsaydı, içi lezzetli olmasaydı bu ondan daha kıymetli şu anda.
Tabii ki. Aynen öyle. Aynen öyle.
Canım ablam benim. Ben beğendim.
Ay, çok teşekkürler.
Hoşuma gidiyor ara sıcakta böyle şeyler ya.
Tapas güzel bir ara sıcak. Mantarına çok dikkat ederim. Mantarı güzel kızarmış olmasını isterim tereyağlı bir şekilde.
Ay ne bileyim hiç iç açıcı gelmiyor bana o tapas.
Oo, barbunyalar bayağı haşlanmış.
Bayağı haşlandı. Şimdi hemen onu da katacağım. Ekmeklerimi yaptıktan sonra havucumu atacağım, barbunyamı katacağım. Bu kadar. Bir salatam mis. Kadir Bey, ha, ay ben de onları alacaktım.
Ay bir saniye alayım, yanmasınlar dedim.
Şimdi siz onu şey yaparken ben onu havucumu koyacağım, tamam mı?
Tamam ablam, sen nasıl dersen.
Barbunyayı burada mı haşlayacak bilmiyorum ama yoğurtla ikisinin birlikte yakışacağını düşünmüyorum. Burada haşlaması lazım tabii ki de barbunyayı.
Yani o barbunyaları, ay baklaları nasıl yapacak, nasıl edecek bilemiyorum yani.
Barbunya salatasının barbunyalarının çok güzel pişmesini isterim. Yoğurdunun güzel olmasını isterim.
Tereyağında kızartılan tam buğday ekmeklerine labne sürdükten sonra üzerine istiridye mantarları ve taze soğan konuyor.
Rabia herkesin korkacağı bir tip ama maalesef Rabia'cığım bana işlemedi.
Şengüzel Hanım kendini göstermek için saçma sapan yorumlar, düşünmeden konuşmalar. Şengüzel Hanım niye bu kadar kendini memleketinde bırakmış da buraya bambaşka birini getirmiş, ben anlayamadım. Şengüzel Hanımcığım, siz niye kendinizi memleketinizde bırakıp da buraya başka biri olarak geldiniz?
Abla!
Ne kadar sürem var?
Yahu dert etmeyin, 2 dakikanız kaldı.
Ay yalan, yemin et ne olur doğru söyle.
Allah Allah.
Ne olur.
Bak sen çorbayı yaptın. Gel şöyle yanıma. Sen çorbayı yaptın mı?
Çorbam tamam, pilavım tamam, tapasım tamam, ana yemeğim fırında.
Tabas.
Ondan sonra barbunyam da bitmek üzere, tatlım tamam, bir salatam var.
Tatlı. Çorban tamam.
Salatam.
2 dakikası kaldı Kadir cidden.
Asla inanmıyorum, ben o kadar yavaş olamam.
Ama kaç tane 2?
<laughs> 10 tane 2 dakikan kaldı.
Helal olsun vallahi.
Kadir Bey, Kadir Bey biraz bir ilk başta bir şey yapamadım, yaparım diye.
Sana bir şey değil mi? Vallahi elin hızlıymış senin. O stres oluyor. Yabancı bir yerdesin canım illaki.
Ama şimdi hızlandım.
20 dakikası var.
Dediğim doğru çıktı.
Tamam, tamam, tamam.
Sallamıştım ama bak tutturdum.
Tamam olsun. Ben şimdi yeşilliklerimi alıyorum.
2 dakika kaldı deyince sırtınızın ortasından terler akmaya başladı mı?
Zaten kadın şu an boğuşuyor.
2 dakikaya inanmadım. Gerçekten inanmadım 2 dakikaya. Hemen şunları yıkayıp geliyorum.
Tamam abla. Sen yemeklerin tadına tuzuna bakıyor musun?
Bakıyorum, bakıyorum. Pilavım biraz tuzsuzdu.
Yani bugün de artık tuzlu kullanmayalım ya.
Ay inşallah Kadir Bey.
Nedir o kaç gündür çorbalar, ana yemekler tuzsuz tuzsuz. Hele dünkü pilav.
Sormayın. Hiç atmamış, bir de diyor ki attım diyor. Ya yalan söyleme ya.
Ya neye üzüldüm biliyor musun? Pilav o kadar tane tane, o kadar böyle lüpür lüpür olmuş ama tuzsuz beş para etmemiş.
Çok güzeldi bak. Gerçekten bu haftaki pilavlar ve tatlılar çok güzeldi.
Şey gibi düşün. Adamın biri çok yakışıklı ama ahlakı yok. Güven vermiyor.
Salatayı doğramam için de bir kap verir misiniz?
Neye yarar? Bak bu adam da 6 senedir kendi düşüncelerini benim üstümden iletiyor.
Hayat mottosu bu. Gelmiş bana laf ediyor.
Barbunyayı boşaltalım, soğusun.
Arkadaşlarınıza dikkat edin.
Ama genelde senin arkadaşların senden nemalanıyor Kadir Bey.
Aa bak hayır, o ayrı bir şey şimdi. Senin elin hiç açık değil mi ya?
Arada böyle karıştırırsan
Hanımefendiciğim, siz buna havuç ekleyip tavada döndürdünüz.
Bunu sen mi uydurdun?
harika bir şey olacak.
Meksika fasulyesi midir bu?
Meksika değil canım, şey fasulyesi değil bu.
Aa, değil mi?
Ay bir ara onu yapıyorduk, çoktandır yapmıyoruz.
Değil, hayır, barbunya. Vallahi barbunyayı da ben haşladım. Ben uydurmadım, var internette, çok da güzel oluyor.
Ama helal olsun, 2 saatte barbunya da haşladın.
Vallahi haşladım. Hazır kullanır mıyım? Bak biri kullansa ben de eleştiririm.
Ya sen konserveli kadın mısın Rabia abla?
Ay evde bile vallahi kullanmıyorum.
Sen bir annen gele bacın gele hiç selam Yollamadın ya, belki ekrana çıkmışsın.
Ay annem var ya, Balıkesir'den yazlıktan çocuklarıma bakmak için buraya geldi annemle babam.
He. Ay yazdığınız da var.
Yok kiralık ama yani 3 senedir gidiyoruz.
Olsun canım.
Teşekkür ediyorum anneme babama, öpüyorum. Tekrar buradan bizi Ankara'ya bırakıp öyle gidecekler yazla.
Helal olsun bak.
Yani gönülleri de el vermedi bizim yürüyerek diyorum <laughs> otobüste falan gitmemize.
Ne kadar. Dur abla.
Şu zamana kadar olan menülerden bence birincilik ben olmam lazım.
Bu programda ben birinci olacağımı biliyorum. Heyecanlıyım, evet. Bugünkü yarışmacının menüsünü de merak ediyorum.
Bence farklı bir yerde tekrar rakip olabiliriz onunla.
Bu haftanın kazananı açık ara farkla benim.
Rabia abla onu karıştırma, o çok sıcak. Yoğurdu keser vallaha. Koy biraz soğusun.
Çok güzel. Şimdi hemen dolaba atacağım ben bunu.
Salatanın sosuna yağ koyacağız. Ah gitti.
Allah. Ben bugün ama nazar nazar.
Ellerimizden kaydı.
Nazar değil, rezalet.
Evde kesinlikle asla sakar değilimdir. Burada zamanla yarıştığım için böyleyim. Aman bu ne böyle bir şey yapamıyor falan.
Abla biz bu salataya niye portakal sıktık, limon sıktık?
Lütfen demeyin. Aa, aşırı lezzet veriyor. Benim ablamın kızı da gastronomi okudu. O söyledi. Teyze kesinlikle.
Sizin aile hep böyle yemekçi mi?
Hı-hı.
Ben geri silersin diye vermiştim.
<laughs> Ay ne bileyim ya.
Ters sileceğini bilsem az verirdim.
O da teyze kesinlikle dedi.
Ablama önce halledeyim dedim.
Koy, harika oluyor. Evde denedim. Gerçekten harika. Ve burada da yaptım.
O siyah ne Kadir Bey? Ha, patlıcan kabuğuymuş.
Biz seviyoruz ya yemek.
Onu da hallettim. Neyi? Bak o dereotunu çok koyma. Sonra tadını alamıyoruz. Dereotu bizi basıyor diyorlar.
Aa, ben koyar mıyım?
Gözünü seveyim bak.
Koyar mıyım hiç çok?
Gerçekten çok yoğun bir ot o.
Az. Oto.
Kadir dereotunu sevmiyor.
Ben bunun yüzünden yıllarca kabak dolması yemedim.
Çok az. Şimdi yazdım, aman koymasam öyle derler.
Yok koy hani bastırmasın. Benim için de değil.
Tamam.
Hanımlar bazen diyorlar.
Bakın çok az.
Ama kabak dolması da bunsuz olmaz.
Seven evet, sevenlere saygı duyuyorum.
Ay ben kabak da sevmiyorum.
Ben yiyemiyorum.
Şimdi bunu da dolaba atıyorum.
Bu kadın neydi böyle ya? Yemin ediyorum tam 900. bölüm yarışmacısıymış.
Kadir Bey bitti mi? Bir sayalım mı?
Bitti. Sayalım.
Emin olalım.
Ben sayayım, siz okey deyin.
Tamam.
Gel sen şuraya otur 5 dakika, yoruldun. Gel bir dinle.
Çok teşekkür ederim.
Hadi bakalım sayıyorum. Havuç çorbası.
Havuç çorbamız bayağı bir taşsa da tamam.
Havuç çorbası niye sürekli taşlı Kadir söylesin.
Karbonat attın ya için. Köpür köpür oldu.
<laughs> İnşallah ama tadı güzel.
Köpür köpür oldu.
İstiridye mantarlı tapas.
Tapasımız da harika.
Yoğurtlu barbunya salatası.
Oo, da tamam.
Alkışla oradan bak.
Evet.
Saksı kebabı.
Evet, fırında.
Allah Allah!
Süre bitince kapatacağım.
Saksı kebabı.
Oh mis mis.
Yeşil salata.
Oh yemyeşil.
Sosu hazır mı?
Sosunu şimdi dökmeyeceğim.
Sosu hazır. Dökme, taslara, kaselere.
Mısırını da sonra koysam olur mu üstüne kaselerini?
Nerede o? Burada mı?
Hazır mısırımız.
Tamam, onu da kaselere eklersin.
Kaseleri azıcık koyayım o zaman.
Güzel.
Tamam.
Peki kahve eşliğinde triple hazır mı arkadaşlar? Hani kahve nerede?
Hazır. Türk kahvemde tabii ki taze yapacağım.
Türk kahvesi süreye dahil değil, ablam ikram olarak sunacakmış onu.
O tatları hazırlarken yok yazdım.
Sonradan çay veriyorlar ya, onun gibi düşündü siz.
Listede yazıyor, ikram değil.
Tabii ki mecbur masaya getirirken yapacağım yani.
O zaman süreyi durduralım hemen, kahve yapma süresi kalsın.
Ay o zaman durduralım ki. 2 dakika mı?
9 dakika kaldı.
9 dakika. Ay süperim ben. Allah. İlk başta biraz böyle yavaş olmasaydım daha hızlı olurdum.
Ne kaldı?
Ne oldu?
Triple.
O hazır dolapta.
Tatlı dolapta.
Ay bismillah. Bir şey dedim mi var?
Aa!
Hayır yok, başka bir şey yok.
Vallahi yok değil mi Kadir Bey? Yok, bence yok.
Bence de yok.
Bence yok. Çok güzel bitirdim. Allah'ım çok şükür.
Harikasınız Rabia Hanım, harikasınız.
Ay sizin sayenizde, enerjinizden.
Vallahi döktürdünüz.
Nar tanesi be.
Nar tanesi tanesi de seviyorum bir tanesi. Güzellerin içine de sevdiğim bir tanesi. Oy Rabia Rabia da döktürdün sen bugün.
Oh!
Düşmanları çatlatacaksın tam da final gününde.
Oh çat çat çat. Oh 900.
Haydi gidelim efendim.
bölüm.
900. bölümü özel final masası huzurunuzda akıyor.
Hadi bakalım.
Tek tek basaraktan, bade süzerekten, inci dizerekten. Gel canım gel ama.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.